La squadra ha difeso compatta, alta, abbiamo recuperato tanti palloni, buona qualità nel gioco, bei gol. Secondo tempo abbiamo gestito un po' di più, potevamo fare un pochettino meglio, però siamo contenti del risultato, andiamo al prossimo turno della Coppa, era l'obiettivo che avevamo prima della partita e i ragazzi sono stati molto bravi.
Bugün almış olduğumuz sonuçtan dolayı mutluyuz. İlk yarıda çok iyi bir oyun sergiledik. Savunmada çok iyiydik. Çok fazla top kaptık ve topla da kaliteli bir oyun sergiledik. Güzel goller attık. İkinci yarıda birazcık performansımız düştü. Daha iyi olabilirdik ama sonuçtan dolayı mutluyuz. Çünkü tur atladık. Zaten maç öncesi hedefimiz de buydu.
Sorusu olan arkadaşlar? Yok mu? Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hepinize. Bugün bildiğiniz gibi farklı skorla kazanabilseydik gruptan çıkabilecektik. Bunun zor olduğunu tabii maçtan önceki röportajımda söyledim. Ama ufacık bir umut varsa bile sonuna kadar gitmeliyiz. Maç başladığında bunu yapmaya çalıştık aslında. Önde basmaya, oyunu önde kabul etmeye çalıştık. Pozisyonlara girdik, yakaladığımız birkaç tane şans da oldu. Ancak Fenerbahçe gibi bir takıma geçişten bu tür boşluklar verirseniz önemli oyunculara da sahipler. Cezalandırmaları tabii ki kolay oluyor. Biz de bugün bunu yaşadık. Yenik duruma düştük ama buna rağmen mücadeleyi bırakmamak, maçın içinde kalmak benim için önemliydi. Özellikle az forma şansı bulan oyuncularımızın bir şekilde maçta olmaya çalışması, maça tutunması, mücadele etmesi beni ayrıca mutlu etti. Dediğim gibi evet, kazanmak isterdik tabii ki ama seyircilere güzel bir maç izlettiğimizi düşünüyorum. Maçı kaybettik, çok üzgünüz ama en azından belli başlı oyuncular özelinde kazanımlarımız oldu diye düşünüyorum. Bir sakatlığı olduğunu söyledi, belinin tutulduğunu söyledi ve maça ikinci yarıya başlayamayacağını söyledi. O yüzden bir zorunlu değişiklik oldu.
Hocam büyük maçlar hep yani bu tür takımlar için, futbolcular için bir şanstır. Yani ekstra konsantreye gerek yok tarzında bir düşünce hakimdir. Ama biz kendi takımımızda işte Fenerbahçe'ye karşı oynarken böyle kendini paralayan, göstermek isteyen bir futbolcu görmedim. Yine takımın hep böyle sanki biraz geriye düşüyormuş gibi bir durumu söz konusu. Neler söyleyeceksiniz?
Bu konsantrasyonla ilgili, büyük takımlarla ilgili söylediğiniz tabii oyuncu özelinde aslında sorular. Ama dediğim gibi ben evet her maçı kazanmak için sahaya çıkıyorum. Ama ne olursa olsun gerçek hedeflerimiz var. Bunu her zaman sizinle paylaşıyorum.
Bizim hedefimiz ligde kalmak. Çok zor bir dönem başlıyor. Takımlar güçlü. Bunun farkındayım. Takımımızın gücünü biliyorum. Ona göre de hareket etmeye çalışıyorum. Belli başlı oyuncuları korumamız gerekiyor. Sakatlık riski olan birçok oyuncumuz var. Çok çok önemli bir Eyüp maçımız var. Bu kadar değişikliklerde oyuncuların, takımın üst performans sergilemesinin çok kolay olmadığını da biliyorum ki yeni bir takım oluştururken ne kadar zorlandığımızı en iyi siz biliyorsunuz. Dolayısıyla bu tür maçlar, bu tür skorlar tabii ki olacak. Biz uzun bir seri yakaladık. 15 maçta içeride kaybettiğimiz maç Fenerbahçe ve Galatasaray maçları yanlış hatırlamıyorsam. Evet, buna alıştık, güzel bir şey, maç kazanıyoruz ama her zaman böyle olmayacak. Çok zor bir fikstür bizi bekliyor, bunun farkında olmalıyız. Benim asıl amacım doğru bir şekilde bu takımı layık olduğu bu ligde tutabilmek en kısa sürede. Öncelikli hedefim o. Bu yönde de bütün çalışmam, bütün her şeyim bu yönde şu anda, doğruyu söylemek gerekirse. O yüzden de şu an için takımdaki bütün oyunculardan memnunum. Çok iyi bir durumdayız, çok iyi konumdayız. Aksine ben takımın daha da güçlendiğini düşünüyorum. Daha da iyiye gittiğini düşünüyorum. İnşallah dediğim gibi bunu da skora yansıtırız.